Yaz aylarının gelmesiyle birlikte Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığı da görülmeye başlandı. Uzmanlar, Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığına karşı vatandaşlara önemli uyarılarda bulunarak Haziran ve Temmuz aylarında dikkatli olunmasını istediler. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Enfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Gürdal Yılmaz, kene vakalarıyla ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Başımızın belası olan Kırım Kongo kanamalı ateşi vakaları havaların ısınmasıyla birlikte insanlarımızın da doğaya çıkmasıyla insanları ısırıp sonrasında hastalık yapmaya başladı. Vakalar var, Türkiye genelinde artmaya başladı. Haziran ayı en yoğun olan ay, Haziran-Temmuz ayı en yoğun olan ay. Her sene işte özellikle yirmi ortalamayla vakalarımız oluyor. Ağır vakalar tabii ki bize gelen vaka olarak. Perifer hastanelerde ki rakamlar iki yüz üç yüze gidiyor bu bölgemiz açısından. Alınan mikrobun e, türüne, sayısına bağlı olarak, vücudun ona karşı vermiş olduğu cevaba bağlı olarak, e, destek tedavisinin durumuna bağlı olarak değişiyor. Bu ölüm de olabiliyor. yüzde iki oranında bir ölüm beklenen ölüm olarak belirtiliyor.